Herkese merhaba. YouTube'a gelen vergi istisnası ile alakalı bu sıralarda herkesin kafası çok karışmış bir durumda. Buna bugün bir açıklık kazandıracağım. Bugüne kadar öğrendiklerim, uzmanlardan aldığım bilgiler ve kendi yaşadıklarımla alakalı kısaca özetini anlatacağım. Bundan sonra başka bir video izlemenize gerek kalmayacak. Bu videodan sonra ne yapmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Çok fazla da size vergilerle, kanunlarla, şunlarla falan kafanızı bulandırmadan net bir şekilde özet geçeceğim. Şimdi bir Ocak itibariyle yürürlüğe giren bir kanun var. Bu kanunda vergi istisnası olmanız gerekiyor ki YouTube'a gelen, YouTube'dan kazandığınız AdSense'ten hesabınıza ödenen gelirler üzerinden sadece yüzde on beş olarak vergi diliminden para kesilsin. Tabii yüksekmiş, sekiz yüz otuz bin liradan sonrası ayrı. Ondan aşağısı için söylüyorum. Gideceksiniz. İlk yapmanız gereken iş şu şekilde: vergi dairesine girip vergi istisnası belgesi alacaksınız ondan ve bununla birlikte gidip bankadan hesap açılışı yapıp onu oraya bildireceksiniz. Ha, tam tersini mi yaptınız? Gittiniz bankaya hesap açılışı yaptınız. Benim gibi ben de aynısını yaptım. Önce bankaya gittim, bildirdim. YouTube içerik üreticisi olarak bir hesap açmak istiyorum dedim. Onlar da bana bir hesap açtılar ve başka bir şey söylemediler. Yapılan tek gereken şey bu dendi. Ben de onu açtım. Ama öğrendiklerim şu. Önce vergi dairesine gidip vergi dairesi üzerinden bir tane vergi istisnası belgeni almanız gerekiyor. on iki Ocak itibariyle bu da taslağa girmiş durumda. Vergi istisnası belgesini alıp gidip bir banka şubesinden onun üzerine YouTube içerik üreticisi olarak bir hesap açtıracaksınız ve onun üzerinden vergi diliminiz kesilmeye başlayacak. Ha, bunu yapmadınız diyelim. Siz gittiniz benim gibi bankadan hesap açtınız. Hesap açtıktan sonra bu hesap numarasını tekrar götürüp vergi dairesine verip vergi dairesine kayıt altına almanız gerekiyor. Tam tersi durum da yapabilirsiniz burada. Onda da bir sıkıntı yok. O hesabı başka bir şekilde kullanmayacaksanız gidip o hesabı vergi dairesinde kayıt altına alırsanız yine size bir sorun kalmıyor. Ha, bu her yerde bilinmiyor. Bazı durumlarda gittiğiniz zaman sizin yüzünüze böyle aval aval bakan insanlar da falan çok çıkıyor. Bunu orada anlatmanız lazım. Söylemeniz lazım. Bir yerlere sormaları gerekiyor. Sordukları zaman öğreniyorlar. Ben de ilk gittiğim zaman sorduğum zaman kimse bilmedi. Bunu daha sonra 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 öğreniyorlar. Bu şekilde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. bir Ocak'tan itibaren bu kanun yürürlüğe girdi. on iki Ocak'ta da taslak tamamen yayınlandığı için daha önceden birikmiş olan gelirlerinizi AdSense'ten hesabınıza aktarıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Bunun üzerine zaten direkt otomatik olarak vergi dilimi kesilecektir. Hatta YouTube'un benim açtığım hesaba gönderdiği otuz beş kuruştan yirmi dokuz kuruş göndermişti, hatta sıfır virgül yirmi dokuz kuruş olarak parayı gönderdi. Onun üzerinden bile yüzde on beş vergi dilimi kesildi. Eski vergi dilimlerinizle alakalı bir yapılandırma yok. Yani eski kazandığınız gelirler iki bin yirmi birde, iki bin yirmide YouTube'dan gelir elde ettiniz ama bunu hesabınıza yansıtmadınız. Bunu şimdi yansıtırsanız zaten direkt yüzde on beş vergi dilimi kesilecek. Ama bundan sonraki tarihler için eski kazandıklarınızı Ekstra bir cezaya girer mi girmez mi? Şu an onunla alakalı bir belirtilmiş bir kanun ve belirtilmiş bir durum yok. Onunla alakalı da bir düzenleme gelmesi gerekiyor. Bunu da bildirelim buradan. Yani işin özeti şu. Önce git vergi dairesinden istisna belgesi al. Git bankadan şubeni açtır. Hesabını kullanmaya başla. Şubeden gittin, hesap açtırdın ve hesap numarasını git vergi dairesine bildir. Kayıt altına alınsın. Yine hesabını kullanmaya başlayabilirsin. Burada bir sıkıntı yok. İşin özeti bu şekilde. Çok fazla uzun uzadıya da anlatmaya gerek yok bu konuyu. Şu anda bütün yirmi dakika, otuz dakika, bir saat yayınlanan videolar var. Hiç gerek yok. İşin özeti bu kadar. Bundan sonra eğer farklı bir alternatif bir durum çıkarsa onu da sizlerle öğrendikten sonra burada paylaşmayı düşünüyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.